Evet, herkese merhaba. Ee, bugün farklı bir konsept yapalım istedim. Katlama serisi yapalım. Ee, onun için de hemen bankamızdan şunları bir bırakayım. on dokuz M alalım. üç yüz yirmi K beş yüz yetmiş altı coins'i geri bırakalım. Şöyle dört tane W B alacağım bankadan. Hemen bakalım kaç paraymış. Parasını bankaya bırakacağım hızlıca. iki M yüz K'dan sekiz M dört yüz K bırakacağız. Tamamdır. Pazardan çekeceğime bankadakileri basayım dedim. Satın almış olduk yani bankadan kısaca. yirmi M'le girdik. Ben şunları hızlıca artı üçe basayım. Ondan sonra tekrar açıyorum. Hepsini artı üçe bastım. Şöyle başlayalım. İlki artı dört oldu. Çok güzel. İkinciyi de artı dört yapmayı başardık. Ee, bunu da ikide basalım. Yandı galiba. Maalesef yandı. Bunu basalım. Bu artı dört oldu. Güzel gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok şimdilik. Artı beşi yaptık ilk. Bunu da gönderdik. Bu da artı beş oldu. Çok güzel. Bakalım. Çok yeşil, ay sarı geçiyor. Gayet güzel. üç tane artı beş basmış olduk. Amacımız artı altı almak. E, üçü de artı altı olursa güzel bir kar etmiş oluyoruz. İlk videodaki amacımız muhtemelen altmış, e, altmış M ile seksen M arasında bir rakam olacaktır. Şöyle fazla beklemenin anlamı yok. Gönderelim. İlk artı altımızı aldık. yedi buçuk M'lik bir değeri oluyor. altı da atacağım. Ve buna bakmadan atalım. üç, iki, bir. Gönderdik. Bu da geldi. Gayet güzel. Bakalım. Bunu tekrar sekizde atacağım. Ee, basmayı bıraktı insanlar. Ve iki tane sarı gelirse hemen gönderelim. Birinci sarımız geldi. İkinciyi de gelsin. Üstüne biz bastık. üç tane artı altı basmış olduk. Hemen fiyatlarına bakalım. Güzel bir kar ettik. on beş M, yirmi iki buçuk M gibi bir kar etmiş olduk. Ben bunları şimdi satmayla falan uğraşamayacağım. Hatta yedi M'den alayım. yirmi bir M koyalım. Artık vergi falan muhabbetlerinden kimse bir şey demez herhalde. yirmi bir M üstümüze alalım. on M gibi bir kar etmiş olduk. İki tane de şu S C'mizden kaldı. Ben bir bakayım mantıklı olan neyi basabiliriz? V B'den biraz daha devam mı edelim yoksa? Kararımı vereyim. İtemleri alırken göstereyim. Bu arada şöyle bir baktım da otuz M'ye basılacak pek bir item yok. O yüzden yani bir iki tur daha V B ile devam etmemiz gerekiyor. Yine dört tane alacağım. iki M Ee, arkadaş bir tanesini ucuza mı koymuştu? Yok, bir tanesini pahalıdan çektik galiba. Olsun, sıkıntı değil. Şimdi ben bunları artı üçe basıp geliyorum hemen. Hepsini yine artı üçe bastık. Şöyle Bismillah'la ilk artı dördümüzü aldık. Bakalım ikinciyi de gönderelim. İkinci de geldi, gayet güzel. Şurada basalım. Üçüncü geldi. Bu da iyi. Bir tane daha burada atmak istiyorum. Gayet güzel. Artı dörde fire vermedik. Şimdi artı beşlerde sıra. Çok e, item geçiyor şu an. Biraz kırmızılaştı. Bir tık bekleyelim. Biraz sakinleşsin Anvil. Hadi. S üç daha sakinli. Yani araya bir sokalım bakalım. Geçti mi? Yandı galiba. Emin değilim. Aynen. Tamam. Ah be, basma hakkımız bitti tam da. Yapacak bir şey yok. Artı dört üç tane var. Hemen geliyorum relog atıp. Relog attım. S üçe girdim. Yani burası gördüğünüz gibi bir tık daha sakin. Burada başlayalım. Artı beşimizi aldık. Çok iyi. İkinci artı beşimiz de geldi. Hadi. Ha, bir kişi, arkadaş item yaktı. Sarı gelir mi? Bekleyelim mi? Gönderelim mi? Ah be, yaktık maalesef. Yapacak bir şey yok. İki tanesi gelirse yine kârda oluyoruz her türlü. üç, iki, bir. Gönderdik. İlk artı altımızı aldık. Gayet güzel. Bunun da gelmesi lazım. Nereye koyalım? Buradan alabilir miyiz? üç, iki, bir. Bunu da gönderdik. Gayet güzel. İki tane daha artı altı olmuş olduk. Bunları da bankaya bırakalım. Weapon Breaker diyelim. Artı altısı yedi buçuktu aslında eskidi ama belki burada daha pahalıdır, daha ucuzdur, emin değilim. yedi M sekiz yüz elli K. Biz yine yedi buçuk olarak baz alacağız. İki tane daha verdik bankamızdan. on beş M para alıyoruz. Yani çok fazla artmadı paramız. Elimizde dört tane kaldı bu sefer. İki tane de diğer seferden vardı. on beş M gibi bir karımız oldu ortalama. Biraz daha bakayım ben. Ne tarz itemlar basıp kar edebiliriz. Hemen geliyorum. Şöyle bir şey düşündüm. Ben önceden bunu yapıyordum. Şimdi de deneyelim. En azından. Şöyle.
Ben alayım. üç tane İ B alacağım. Onları alınca zaten saatten fiyatları falan görünüyor. Oradan göstereyim. Bekletmeyeyim sizi boş yere. Ee, bu arada şöyle üç tane İ B aldım. Sağ alttan görebilirsiniz. altı tane de upgrade scroll aldım. Eğer artı üçe geçerse bunlardan biri, e, boost'la devam edeceğiz. O yüzden bankadan kaç tane alalım? Ee, sekiz tane alalım şimdilik. Ya da sekiz tane çok olur. Bir tane geçer diye düşünüyorum. üç basacağız. altı alsak on beş M bırakalım bankaya. Tanesini iki buçuk M'den sayıyoruz Rusların. Şöyle on üç M paramız kaldı. Bu yüzden geçmeniz lazım. Hadi bakalım. Artı üçe basarken göstereyim mi? Gerçi göstermem daha sağlıklı olacaktır. Ya bazı arkadaşlar çünkü diğer YouTuber videolarını da izliyorum da orada onların izleyicileri bazen sıkıntı yapıyorlar bu tarz şeylere. O yüzden biz net şeffaf olalım. Bakalım, iyi ki yandı galiba. Umuyorum hepsi yanmaz. Ha, çok güzel, bir tane geçirdik. Sen de gelir misin? Maalesef yandı. Ha, bir tanesini bile bassak bizim için çok büyük artı olacaktır. Yandın mı? Ha, çok kötü oldu. Şimdi ne yapabiliriz? beş tane busumuz var. Busu bankaya geri bırakmak istemiyorum. on üç M'ye ne alabiliriz? Ben hemen bir bakıp geleyim. Ee, şöyle bir şey yapmak zorunda kalacağım muhtemelen. Ee, bir tane bus satıyoruz bankamıza. Verdiğimiz iki buçuk M'yi geri aldık. Ee, bir tane Raptor alacağım. Raptor'un karı güzel gibi. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Bir tane de ben upgrade scroll alıp geleyim. Evet, şöyle Raptor aldık. Zaten görebilirsiniz. Bir tane de upgrade scroll aldık. Yani bu geçmezse eğer paramız kalmıyor zaten. <laughs> Daha bir şey basamayız. Katlama serisinin daha başında da bunları yaşamak hiç hoş değil. Artı dört oldu, çok iyi. Hadi artı beş de gel. Artı beş oldun mu? Oldu, çok iyi. Ah, mal alabiliyor muyuz iki tane acaba? Alamayız galiba. Artı yedi bakayım ben bir. Alabilirsek artı yedi alalım. Bakalım birlikte hatta. Aa, bir tane anca alabiliyoruz. Nasıl yapsak? Bir tane alalım. Yapacak bir şey yok. Yani böyleymiş kısmetimiz. Bakalım. Şöyle tutup koşmaya başlayalım da. Allah Allah. Ha. Takılıyorduk galiba. Normalde tek atarım yoksa. Hadi bakalım, çok inanıyorum sana. Geçmezse zaten kafadan patladık. Hiç hoş olmaz. Ya bu, e, seriyi böyle biraz uzatmak istiyorum.
Bakalım şöyle. Koyalım sekize. Bir kere preview yaptık. Bismillah dedik, döndük, gönderdik. Hadi be gel buraya oğlum. Gel buraya. Muhteşem. Artı altı Raptor'umuzu aldık. yirmi M ile başlamıştık bu serüvene. Bakalım ne kadarımız oldu. Artı altısı. İnşallah iyi para ediyorsundur. Baktım az önce gerçi ama kafama yattı da bastım. altmış üç M beş yüz K gibi bir rakama ulaşmışız. Çok güzel. Yani devam etsek mi bizim için yeterli mi? altmış M ile seksen M arasında zaten bir, e, şey vardı kafamda. Oraya ulaşabilirsek bizim için yeterli olacaktı. altmış üç M yaptık aslında. Hatta ben bunun buyuna bakayım bir. Şöyle height desek artı altı buyları da vardır herhalde. En yüksek kaçtanmış? Ah, yanlış oldu, çok pardon. En yüksek artı altı buyu elli dokuz M yedi yüz elli K. Şöyle ben altmış M alayım buradan. altmış, bir iki üç, bir iki üç. Hemen buraya koyalım. Ee, altmış M'e ulaştık. Biraz düşüneyim. Bir de video, e, dakikalarına bakayım. Eğer on dakikayı tamamladıysak bir sonraki, e, şeyde basmaya devam ederiz. Eğer on dakika olmadıysa bir şeyler daha basmaya çalışalım bakalım. Videoları izledim. Yaklaşık on dakika kadar olmuş. Ee, yani üç katına da çıkarttık paramızı. Gayet yeterli diye düşünüyorum şahsen. Ee, bir dahaki videolarda amacımız muhtemelen yüz yirmi M civarında olur. İki katına katlamaya çalışırız parayı. Geç, tabii yapabilirsek. Ama ilk video için en azından bunu başarmış olduk. Gayet güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.